Tarihi beş bin yıl öncesine dayanan, kültürlerin birbiriyle kaynaştığı, yeraltı ve yerüstü zenginlikleriyle benzersiz bir coğrafya. Taşında, toprağında insanlığın ilk izleri, örenlerinde, anıtlarında binlerce yılın uygarlık eserleri. Her biri tarihe yön vermiş TÜRKMEN devletlerinin ata yurdu Türkmenistan. Bu topraklar üzerinde binlerce yılda oluşan paha biçilmez değerlere yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz doksan bir yılında bağımsızlığın değerlerini katan TÜRKMEN ulusunun Büyük Saparmurat Türkmenbaşı'nın serdarlığında TÜRKMEN ruhuyla yeniden şahlanışı. Türkmenistan, kalkınmanın ve gelişmenin sağlam bir şekilde temelini atıp, altın asrın kapılarını açan ve tam on beş yıldır bağımsızlık havasından nefes alan tarafsız bir devlettir. Türkiye Devleti, Türkmenistan'ın bağımsızlığını kabul eden ilk devlet olarak ata vatanıyla ve aziz TÜRKMEN halkıyla kardeşlik, dostluk, birlik ve beraberlik köprüsünü kurmuştur. Türk iş adamları ata vatanda birçok projeler gerçekleştirmiştir. Türkmenistan'ın ulu önderi Büyük Saparmurat Türkmenbaşı'nın bıraktığı ilkeler doğrultusunda halkın geniş katılımıyla yapılan seçimlerde yüzde doksanı aşkın oy oranıyla devlet başkanlığına seçilen Gurbanguly Berdimuhamedov, atılımcı, yeniliğe açık, modern görüşlü, halkına güvenen bir lider olarak aziz TÜRKMEN halkını refaha ulaştıracak yeni bir kalkınma hamlesini başlatıyor. Türkmenistan'ın her eyaletinde her bireye sağlık hizmeti ulaştırmak için yeni projeler geliştirilirken, dünya ile bu konuda bilimsel alışveriş için modernizasyona gidilmektedir.
Bağımsızlıktan bu yana modern eğitime geçilerek ilköğretim ve yüksek okullarda çok büyük başarılar kat edilmiş, yeni kurulacak üniversitelerle eğitimde dünya ile entegrasyon sağlanacaktır. Türkmenistan'da ekonominin temel taşlarından birisi enerji. Ülke büyük ölçekli gaz ve petrol kaynaklarına sahip. Doğal gazın yurt dışına ihraç edilmesi için yeni alternatif taşıma yolları geliştirilmektedir. Türkmenbaşı şehrindeki yeniden kurulan rafineri kompleksiyle doğal gaz ve petrol türevleri ülkenin en önemli ihraç kalemini de oluşturuyor. Elektrik enerjisini yurt dışına, Afganistan'a, İran'a, Türkiye'ye ihraç ediyor. Her yıl birçok doğalgaza dayalı elektrik santralleri kuruluyor. Buğday ve pamukta yeni rekolteler elde etmek için modern tarım gereçleri ve gübre fabrikaları için atılımlar başlatılıyor. Türkmenistan'da kendine yeten bir ülke olabilmek için tekstil fabrikaları dışında yerli ham maddeye dayalı kağıt, çimento, gübre, mermer, boru gibi birçok fabrikaların geliştirilmesi ve sanayi yatırımları hızla devam etmektedir. Türkmenistan'a döviz kazandıracak, yurt dışına ihraç edilecek ürünlerin sayısının arttırılması hedeflenmektedir. Türkmenistan spor gelişimine çok önem vermektedir. Gençlerin boş vakitlerini değerlendirebilecekleri yeni tesislerin açılması ve Türkmenistan'ı başarıyla temsil edecek yeni sporcuların yetişmesi için çalışmalar sürdürülmektedir. Aşkabat şehri modern tiyatrolarla, müzelerle ve diğer sosyal tesislerle Orta Asya bölgesinde en büyük kültür merkezi olma yolundadır. Türkmenistan'da yakın zamanda gerçekleştirilen etkinlikler, sempozyumlar ve festivaller dünya ile olan dostluk, barış ve kardeşlik değerlerini güçlendirmektedir. Türkmenistan'ın simgesi haline gelen TÜRKMEN halıları binlerce yıllık bir geleneğin ürünü. beş bin yıldır dokunmaya devam ediliyor. TÜRKMEN halısının her metrekaresine üç yüz elli ila beş yüz bin düğüm atılıyor. Ayrıca ahal teke atları ve at koşumlarındaki incelik, diğer el sanatlarındaki zarafet binlerce yıllık tarihin mirası olarak yaşatılmaktadır.
Televizyon kanallarının modernizasyonu ve altyapısının geliştirilmesi, internet hizmetinden tüm bireylerin yararlanması için yeni yatırımlara girişilmiştir. Altın asrın altın başkenti Aşkabat'a Türkmenler Akşehir'de diyorlar. Çünkü neredeyse binaların tamamı beyaz mermerle kaplı. Türkmenlerin tarihe ve tarihi değerlere verdiği kıymetin bir göstergesi olarak tarihten gelen sanat zevkini yeni ve modern şehir Aşkabat'ta aynen yaşatıyor. Türkmenistan'ın devlet başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'un halkına olan sevgisi, eğitimi, sağlığa, yaşam kalitesine verdiği önemle Türkmen halkının geleneklerine ve liderlerine olan bağlılığıyla geleceği bugünden yakalıyor.